Ahmed Fikret Evyap Beyefendi büyüğümüz son yolculuğuna çıkmadan önce sizlerinden, sevenlerinden hüsnü şahitlik, hak helalliği talep eder. Kendisini bilenleri tanıyanlar olarak iyi bir insan, komşu, mümin bir kişi olduğuna şahitlik eder misiniz? Dünyevi, uhrevi, insani, İslami, arkadaşlık, dostluk, bütün hak ve hukuklarınızı helal ediniz. Bir dahi helal ediniz. Canı gönülden helal ediniz. Rabbimiz yapmış olduğumuz şahidi helalliğimizi kabul eylesin. Hepimizden razı olsun. Cenaze namazını dört tekbirle eda ediyoruz. İlk tekbirle beraber Subhaneke ve Celle Senâ ibaresiyle okuyoruz. İkinci tekbirle salli barik dualarını okuyoruz. Üçüncü tekbirle beraber bilenler cenazeye mahsus duayı, bilmeyenler Fatiha-i Şerife'yi okuyabilir. Dördüncü tekbir alıp selam verip namazımızı eda ediyoruz. Ben tekbir getirdiğimde siz de eşinizden tekbir getirmeyi unutmayın. Hep beraber niyetimizi yapalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim Allah Celle Celaluhu rızası için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyit için duaya, uydum hazır olan imama, her kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Ama abi aklına hiç su gelmiyor. Ben aklıma hiç su gelmedi. Yani sadece öyle durdum yani. Yapamıyorum. Nereye kaçayım ki abi? Aynen öyle durdum vallahi hiç yaprakta bile şey yapmadım.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhu için, Evyap Beyefendi büyüğümüzün ruhu için, Allah rızası için. El-Fatiha.